Kıymetli çiftçilerim merhabalar. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Biliyorsunuz ki Türkiye'yi soğuk hava dalgaları etkisi altına aldı. Don, buzlanma vesaire. Bir nevi Akdeniz bölgesi, ılıman bölgeler birazcık sürpriz oldu bu soğuklar eksi dereceye düşmesi. Birçok erkenci meyveler çiçek açtı, taneye döndü ve birçok meyve sebze de dondan dolayı zarar gördü. Yani bu ilk defa değil, çiftçinin genel sorunları tabii ki, bunu aslında görüyor olmak lazım. Peki zeytinci olarak zeytinde bu sıkıntı nedir hocam derseniz, tabii ki eksi sekiz dereceyi kırk sekiz saat içerisinde gördü mü artık zarar eşiği demektir. Bu zarar eşiği de biz daha çok Haziran aylarında görürüz. Hele ki taze sürgününüz devam ettiyse, yani yanlış bir gübreleme yaptıysanız, Eylül, Ekim, Kasım ayında da taze filizler verdiyseniz öncelik zararı o yapacaktır ve Haziran ayında da bu zarar kendi kendini gösterecektir. Ve bunun da en kötü etkisini de, yani en kötü depremini de maalesef dal kanseri olarak göreceğiz. Şu anda benim bölgem Ege, İzmir bölgesinde herhangi bir sıkıntı yok ama karasal bölgelerde bu sıkıntı maalesef var. Biliyorsunuz ki beş yıl önce ve on yıl önce, on yıl önce de böyle bir don yaşandı, ağaçlarım zarar gördü. beş yıl önce de bu bölgede gördü. E hocam budanan budanmayan bahçe maalesef budansa da budanmasa da ağaçlarımız zarar görecektir. Bu sadece budanan ya da budanmayan bahçeyle alakalı bir durum değildir. Ama ağaçlarınız güçsüzse, hele ki geçen sene çok meyve verdiyse, halden takattan düştüyse maalesef o ağaçlarınız, o bahçeniz birazcık daha dirensiz kalabilir. Sürgünlerinizi, meyve gözlerinizi beslediyseniz bir nebze olsa iki üç derece daha soğuğa ve sıcağa dayanıklı olacaktır. Yaşadığımız beş altı gün boyunca arka arkaya seyreden bu don bir zarar eşiğidir aslında. İnşallah en kısa zararla sezonumuzu bitiririz. Biliyorsunuz ki soğuğa da ihtiyacımız var, kara da ihtiyacımız var. Ondan dolayı kesinlikle ama kesinlikle doğayı suçlamıyoruz, iklimi suçlamıyoruz. Hani bacasız fabrikayla uğraştığımızı bilelim kıymetli çiftçilerim.